Mustafa Kemal Atatürk'ün gizlenen vasiyetinde yazan, sadece ismini söyleyeceğim. İsmin ne olduğunu söylüyorum. Hüseyin efendim. Hüseyin. Yazan isim Hüseyin'dir efendim. Bunu ses kaydı.
Yani kendisinden sonra gelecek kişinin Hüseyin olduğunu bizzat kendisi yazmış.
Evet. Evet. Adını Hüseyin olarak telaffuz etmiştir. İstiklal Marşı'nın içerisinde ikinci mısrada yine telaffuz edilmiştir. İstiklal Marşı'nın ilk iki kıtası 100 yıl içindir. İkinci yüzyılda üçüncü ve dördüncü kıtaları da okuyarak frekansımızı aktif etmeye devam edeceğiz. Ki ben Sır Muhafızı Barış Manço'dan sonra, yılbaşından sonra işte Şubat, Mart gibi çıkacak olan yeni bir kitap hazırlıyorum. Yine Türkiye'yi sarsacak bir kitap olacak. Tabii zamanı var, şu anda çalışma üzerinde. Budur. En'am suresi Name diye geçmektedir. Enam'ın harflerinin yerini değiştirince name çıkar. Name, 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 name. Dikkat edin. Name. Dikkat edin. Orada Bakara suresi bak, ara, orada yazıyor. Hucurat suresi H, ucu, Ra, Tengri'ye kadar gider. Yani güneş dil Türkçedir efendim. Anlamak, anlatmak gerek. Sümer suresi, Kur'an-ı Kerim'de Sümer suresi vardır. Adı Zümer suresi olarak geçmektedir. İsim netleşmiştir, kesindir. Devamı da hem İstiklal Marşı'nda, hem Hucurat suresinde, hem efendim Sümer, Zümer suresinde, hem efendim En'am suresinde, Name suresinde zaten tamamlanmaktadır. Ayrıca bunların hepsini derli toplu vakti geldiğinde yazarsın. Neden engellenmektedir sorusu cevabını da günü geldiğinde bütün bakın çok acınacak bir haldeyiz. Bunu engelleyerek İngilizlerin, Amerika'nın, Avrupa'nın, Çin'in, Rusya'nın oyun sahası yaptılar. Bütün Türk dünyasını, bütün Müslümanları, hatta Hristiyan dünyasının beklediğini engellediler. Efendim bu Mehdi mi? Efendim Hazreti Peygamber demiş ki, lakabı Mehdi, Ahmet Mehmet. Ne yapacaksın? Önemli olan bu değil. Evet, bu programınızın manşeti olsun sizin için.
Gerçekten de şok edici bir açıklama oldu.
Tabii açıklayacağız bunu.
Yayınlayacağımız tarihi de tabii birlikte yine tayin ederiz.
Evet, evet.
Ben öbür tarafta kaldım biraz aslına bakarsanız ama son açıklamadan sonra da öbür tarafı birazcık unuttum. Şey diyecektim. Bizim yayınlarımızda da sürekli kullandığımız bir cümle var. Hatta Uğur Bey dinliyorsa şimdi bizi sağ olsun şöyle der. Asayı alınca Musa olacaklarını zannediyor bunlar. Siz de az önce öyle bir örnek verdiniz. Tılsımlı giyecekler veya tılsımlı bir şeyler yukarıdan gelen, yani haktan gelen bir güçle ancak veya işte kişiyi tarif ederek ancak o kişinin giymesi veya işte takınması gereken şeylerdir. Doğru anlamışım değil mi o bölümü?
Evet, doğru anladınız. Bunlar
Çok güzel gerçekten.
sahte görüntüler vererek kendi iktidar ve ikamelerini, ben genel konuşuyorum, kişiyi baz alarak değil, işte birisi çıkıp diyor ki ben peygamber torunuyum. Sen nasıl peygamber torunusun ya? Osmanlı ordusu çekilirken senin aşiretin Osmanlı ordusuna saldırıyor. Böyle bir şey yok. DNA testi yapalım falan filan. Bir de şu sıralar herkes hafız oldu. Vallahi gelip bizim bir Ali tedrisattan geçsinler işte en son. Kemal Kılıçdaroğlu da Kur'an'ı ezbere biliyor. Erdoğan zaten okuyor. Ümit Özdağ da okuyor. Hepsi okuyor. Allah kabul etsin.
Neyse bu <laughs> Evet, herkes okuyor gerçekten ve dediğiniz gibi çok fazla hafız, alim şu anda piyasaya girmiş durumda. Hatta bir arkadaşımız var.
Efendim yine ilerleyen programlarımızda başka manşetler atacağız. Hepsini bitirmeyelim. Bir tanesini verdik şimdi.
Peki. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. O zaman şey diyecektim. Bizim bir arkadaşımız da artık yani o kadar çok bu alimler işte yani haşa Mehdiler, Mesihler, hatta kendinin ilah olduğunu düşünenler arasında böyle yayınlar yapıyor. İki Mesih karşı karşıya falan gibi. Onun da kulaklarını çınlatmış olalım. Çok enteresan şeyler oluyor gerçekten dünyada ve ülkemizde.
Güzel yapmış ama. Geçen gün ben dedim ki İstanbul'da Mehdi masası kuruyorum. Herkes gelecek, seçim yapacağız dedim. Ama herkes pantolonunu indirmek zorunda kardeşim. Sıkıntı burada. Bunu ortaya atacaksın ki göreceğiz. Kusura bakmasın. Aday adayları.
Estağfurullah. Tabii. <laughs>
Ya yanlış anlamayın.
Estağfurullah.
Adam kitabımı okuyor, geliyor diyor ki ben kayaların oğluyum. Telefon açıyor genel merkezimize. Tanrı'nın oğluyum diyenler var. Neler var neler var.
Tövbeler olsun.
Yani hayır.
Gerçekten. Gerçekten öyle.
Memlekette şöyle bir şey. Bakın. 3. 19 sürecini tamamlayacak olan, evet, beklenen kişi, seçilmiş kişi. O ne seçerse o. O seçmezse olmaz. Peki ne olacak?
Yani şimdi bu tipleri sahaya sürenler tespit edilmeyecek. Zaman değişti. YouTube'larda kendi bazı kakafonik diyeceğim, tarikatımsı yapıların oluşturmuş olduğu dev YouTube hesapları üzerinden algı operasyonu yapanlar hesap vermeyecek.
Tabii ki.
Bunlar bilinmiyor mu? Bunlar görülmüyor mu? Bunların hepsini biliyoruz ve görüyoruz. Evet efendim. Ha, biz zaten kaybediyoruz. Biz de izliyoruz böyle zaten.
Evet.
Kayıtlarımız. Evet.
Aynen öyle. Biz de kayıt edip izliyoruz. Şimdi 19 dediniz. Bu 19'la ilgili tabii ki ufak da olsa bir açıklama rica edeceğiz. Neden dolayı? Çünkü derneğimizin zaten adı Atabey 19. Atabey ve 19. Bunları birazcık açabilir miyiz diyecektim ben size mümkünse.
Şimdi Atabey ünvanı Mustafa Kemal Atatürk almak için istediği ünvanlardan birisiydi, alamadı. Ona Atatürk ünvanı verildi ve bu ünvan göksel bir yerde maddeseldir ama göksel. Bakın birleşik demiyorum. Atatürk demiyorum. Atatürk diyor. Başka bir şey söylüyor. Yani ünvan bu. Tabii zaman içerisinde aklı evveller bunu değiştirerek gelmekte olan Atatürk sürecini engelleme gayreti içerisinde Siyon'a hizmette hiç kusur işlemediler. Vallahi kimse kusura bakmasın. Sağcısı, solcusu, milliyetçisi, İslamcısı hepsi aynı kovanın içerisinde bu işi yaptılar. Yaptılar. Ve İngiltere'nin vermiş olduğu psikolojik harp teknikleriyle, Amerika'nın, Roma'nın vermiş olduğu harp teknikleriyle sabah akşam Atatürk'ü küfrettiler. Küfrettirdiler. Eğer bir don değiştirme hadisesi ise Hazreti Peygamber'den sonra gelen kişilerden bir tanesi de, seçilmiş kişilerden bir tanesi de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Millet ne ne konuştuğunu biliyor, ne ağzından çıkanın nereye gittiğini. Yani öyle söyleyeyim. Bunu da Siyonistler, Yahudiler yine kendilerinden çıkmadığı için, karşı cepheden çıktığı için şiddetle temaruz altına, taarruz altına. Hazreti Peygamber için de geçerli bu. Mustafa Kemal Atatürk için de geçerli. Mustafa Kemal Atatürk 19. Yani sonradan tabii oldu Mustafa Kemal. Neyden bahsediyor? 19 sürecinden bahsediyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün numerolojik kayıtları 19 toplam.
Ana matematik sayıları birden başlar, 9'da biter. 19 nedir? 19 Yaradan'ın katıdır. Boyutu. Kromozomumuz 23. Değil mi? 23 kromozom var. Peki 2023 ne? Bakın kromozom, DNA değişimi. 2023 de bu zaten. Yani Türk'ün yeniden ayağa kalkması. Yani Türk derken bunun içerisine Fatih de giriyor, Barbaros da giriyor, Ataman da giriyor, Alparslan da giriyor. Mevlana giremiyor. Hacı Bektaş giriyor. Hoca Ahmet Yesevi giriyor. Hazreti Peygamber giriyor. Misal yani birçok isim giriyor.
Yani özellikle yani şimdi 19 Mayıs 1919, yani hep 19'lar.
Yani evet. Bunu ben kitaplarımda yine anlattım. 19'lar süreci diye yaratılmış 19 tane seçilmiş özel insan ruh var. Bundan bahsedebiliriz. Kur'an-ı Kerim'in şifresi içerisinde 19 vardır. Üzerinde 19 vardır. Gelecek olanın adı Hüseyin dedik, değil mi?
Evet.
Türkiye'de 3 milyon Hüseyin var. Şimdi bütün Hüseyinler çıkıp gelecek. Hayır kardeşim. Üzerinde 19 olacak. Nasıl? Mustafa Kemal Atatürk eşittir 19 top. Üzerinde yoksa hiçsin. Ha hiç nasıl hiçsin? Böyle bahsi geçen manadaki hiçlik değil. Yani hiçbir işe yaramaz. Bu bir. İkincisi doğumunda 19 olur. Yani mesela 19'un en etkili olduğu ay hangisi? Kasım. Ölüm ayı, doğum ayı.
Evet.
Niye? Akrep vesaire gibi birçok bilgi var.
Evet.
Bunlar mana aleminde 19 hiç kimse olamaz. 19'u sadece inancım gereği Tengri seçer, Allah seçer, Tanrı seçer. Onun haricinde hiç kimse 19 olamaz. Bu yüzden Mustafa Kemal Atatürk de seçilmiştir. Kimse unutmasın. Hacı Bayram Veli de 19'dur. Hazreti Peygamber de 19'dur. Bunu kimse unutmasın. Söyleyeyim. Hazreti Peygamber de 19. Ayrıca Hacı Bayram Veli'nin yanındaki Justinian Tapınağı harabeleri türbenin yanındaki oradaki kitabede de Justinian, Anadolu'yu birleştiren kişi, Roma İmparatoru, o da 19. Mesela bu şu demek değildir. Efendim niye Hristiyan'a verdi? Niye Yahudi'ye geldi? Niye Türk'te böyle bir şey yok? Bu bir seçimdir. Bunu Churchill çok iyi biliyor ve bir mesaj yazıyor. Diyor ki Atatürk'ten sonra Türklerin gelecek olan bir 19'u daha var. Bir seçilmişi daha var. Bunu bulup öğrenmeliyiz. Hizmet mi edecek, hüküm mü verecek? Şimdi Atatürk hüküm sahibi. Ama Atatürk'ten sonra gelenlerin hepsi millete hizmetkarız, işte ipine sımsıkı sarılın, hizmetteyiz, hizmet hareketi, halka hizmet, hakka hizmettir hikayeleriyle milleti kandırdı. Ortada dünya devletleri içerisinde ilk 17'den düşmüşüz ilk 25'e. Biz binlerce yıldır dünyaya nizam veren Türk İmparatorluğu. Mustafa Kemal Atatürk yaşamının hiçbir evresinde hiçbir yabancı devlet adamını adam yerine koymamıştır. Yapmaz. Çünkü niye? Bak ne diyor? Ey Türk, Türkler değil. Buna çok dikkat edin.
Ey Türk.
Bu döneme ait bir söz. Ey Türk, yüksel. Yani boyutları geç. Yükselmenin senin için sonu yoktur. Türk çocukları değil, Türk çocuğu. Atalarını tanıdıkça büyük işler başaracak. Bak Türk çocuğu. Kelime hep bir gelecek olan. Ey Türk istikbalinin evladı. Evlatları değil.
Tekil.
Evladı. Kendisi de tek. Hazreti Muhammed de tek. Hepsi tek. Tekil durum var. Şimdi bunların
Benim aklıma şöyle bir soru geldi şimdi o zaman. Atatürk'ten veya Atatürk kaçıncı seçilmişti veya 19'lar olarak düşünürsek kaçıncıydı diye sorabilir miyim acaba burada? Bir rakam belirli mi?
18. 18.
Yani sadece bir tane kaldı şu an gelecek olan.
Sona gel. Bak şimdi Mustafa Kemal Atatürk 18. 1881. Bu kadar.
Evet. Anladım.
Ha, şimdi birisi çıkıp der ki benim doğum tarihim 1991 böyle olmuyor. Başka emareleri, işaretleri. Hadi ben daha da söyleyeyim. Miracı anlıyorsunuz kardeşim. Miraç dediğimiz gök katında yemin ediyorum. Bu öyle bunların düşündüğü gibi basit bir şey değil. Mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün de tuğu var. Kızıl tuğ. Tuğunuz olacak. Sonra sizi kabul etmeyen yer yeksan ediliyor. Bakın Enver Paşa'yı nasıl yok etti? Neden? Yerde yok ettiler. Rezil ederek yok ettiler. Çünkü gelmesini engelledi. Osmanlı İmparatorluğu'nu yok etti. Evet.
Benim aklıma da şöyle bir şey geliyor haliyle. Biz de biliyorsunuz bizim kanalımızın yani bir konusu var. O konu üzerinden de bakıldığında Kur'an'da gökler çoğuldur, yer ise tekildir ve yeryüzü yani bir zeminden bahseder.
Bir yüzden bahsediyor.
Evet. Şimdi bu gökler bölümü Biz bunu 7 kat olarak...
Kat kat semadan bahsediyor. Kat kat.
Evet.
Göğün 7 katının lady'si mesela. Hanımefendisi Barış Manço.
Şimdi ona gelecektim ben de. Bununla ilgili de bir soru var zaten. Şimdi Barış Manço'nun gerçekten de şarkıyı hani defalarca dinleseniz bile içinde bir sır olduğunu, saklı bir şey olduğunu çok net anlayabiliyorsunuz. Eğer yani sorgulayan, düşünebilen bir insansanız burada gerçekten Barış Manço bir şey anlatmaya çalışmış ama ne anlatmaya çalışmış? İşte bu konu çok önemli. Şimdi 7. göğün diyor. 7 demiyor. 7 kat 7. Yani hangi katta olduğunu da söylüyor.
7. göğün demek 7 kat oluyor. 7 kat işte.
Şimdi tabii gök 7 kat ama hani kaçıncı katta olduğunu belirtiyor. 7. kattaki lady. Kim bu lady? En büyük soru.
Ama bir şey söyleyeceğim. Burada biliyorsun bu enstrümantal bir müzik.
Evet.
Buradaki megahertzlere çok dikkat etmek gerekiyor. Şifreler enstrümantal müziğin içerisinde aynı zamanda çığlığın hala kulaklarımda. Çığlığın hala kulaklarımda sözü. Yerdeki şeytanlıkları bitirememiş, şeytanlaşmış insanlar ve yöneticilere yakın zamanda gökten bir çığlıkla seçilmişin ismi telaffuz edilecektir. Bu rivayetlerde de var. Telaffuz edilecektir. Orada bak şarkı içerisinde şey geçiyor. Çığlığın hala kulaklarımda.
Evet, biliyorum. Çok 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 ben dinledim şarkıyı. Yani gizli olan sırları zaten hani sağ olun siz baya baya yani olayı tamamıyla çözmüş anlatmışsınız birçok yerde.
Hepsini açıklarım da. Yani milletin okuma alışkanlığı yok, anlama kapasitesi yok. İstemiyorlar. Yani zannediyorlar ki biz yani bizi yoran bir millet var gerçekten.
Öğrenmek istememek.
Kimse kusura bakmasın ama bu topraklarda yaşayan 85 milyonun herhalde bu kafayla çok az nefes almaya devam ediyor. Çünkü kendi tercihlerini yaşıyorlar. Yani bunu Cengiz Han Anadolu'ya gönderilirken düşünememiş bu milletimiz. Timur gönderilirken düşünememiş. Üstüne 7 düvel işgal etmiş, yine düşünememiş. 100 sene geçmemiş üstünden, yine düşünmemiş. Vallahi artık ben sana bir şey söyleyeyim mi? Allah da kurtarsın. Yani bunlar Tanrı Allah'a da perişan. Yani bu çöreklenme, bu sakatlık, bu beynin ikmalsizlik, bu sıkıntılı kafalar, kimse kusura bakmasın ya.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti Profesör Celal Şengör'ün söylediği gibi hepimiz zümrüt pırlanta altın içinde yaşamamız gerekirken sefalet içerisindeyiz. Böyle rezillik olmaz. Yani bu toprakların beslenmesi, ayağa kalkması için her şey yapıldı. Nasıl bizim jenerasyonumuzdan önceki jenerasyonda bütün frekansı yıkmayı başarıp şimdi Z kuşağı diye bir kuşak çıkartmışlar. Allah muhafaza. Dedi. Evet.
Neler neler çıkartıyorlar.
Yani hala siyasi partilerden medet bekleyenler kendilerini Meclisi Mebusan'ın Anadolu ve Osmanlı toprakları üzerinde yaşayan tüm insanoğullarını düşürdüğü duruma düştüklerini anladıklarında çok geç olmuştu.
Hepimiz biliyoruz bunları zaten.
Yine de çok geç oldu. Şu anda daha da geç oldu. Evet.
Kesinlikle katılıyorum ben de size. Ben şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Özellikle bu 7. göğün leylisi. Şimdi burada bir şey kavramı aklıma geliyor benim. Acaba ilahe kelimesi ile Kur'an'daki bir bağlantı var mı acaba?
Evet. Evet, ilahi kelimesiyle bağlantı var.
Yani Barış Manço'nun,
Evet, evet. Türkçe'de bunun geçtiği yer Umay. Yani bunun Türk mitolojisinde adı Umay.
anladım. Peki. Çok soru var. Bir dakika.
Yani aslında bunu ben yazdım, kitabımda da var. Hacer-ül Esved taşı rahminden bir parça gökten düşen bir meteor.
Hı hı.
Kibele, kıble, gaya, gaye, bunlar hep aynı şeyler. Hatta bilmiyorum siz şeyi okudunuz mu? Asilkan kitabını okudunuz mu?
Sizin hediye ettiğiniz, imzaladığınız Asilkan kitabının şu anda 76. sayfasındayım.
Ha, orada bir şey dikkat ettim mi? Mavi Anadolu düşüncesi diye bir fikir var.
O sayfada yakın zamanda geldim hatta.
Mavi Anadolu.
Evet, 2-3 sayfa önceydi diye hatırlıyorum. Çok emin olmamakla birlikte.
Halikarnas balıkçısının teorisi. Mavi Anadolu. Bakın biz mavi vatandan bahsediyoruz. Bunun haricinde bizim bahsettiğimiz bir şey yok. Mavi tuğ, gök tuğ, mavi Anadolu, mavi tuğ, gök tuğ, mavi vatan, rastlantısal olmayan frekanslar.
Evet, evet. Ya,
Evet. Evet.
şimdi çok çok soru var. Zamanımız çok kısıtlı. En azından şu soruyu da cevaplayalım mı diye size sormak istiyorum. Şimdi bu konu da bayağı bir böyle geniş bir konu aslında. Şimdi arkadaşımız hatta böyle parantezler içerisinde böyle doldurarak bir soru sormuş.
Diyor ki, Türk ve Kelt arasında bağlantı var mıdır? TDK'ya göre diyor, Ötüken Türkçe sözlüğe göre IA her durumda istediği gibi davranabilenlerin yurdu, güce sahip olanların yurdu şeklinde bir parantez açılmış. Keltler savaşçıdır, disiplinlidir. Şöyle bir cümle var. Herkinya ormanlarında oturuyorlardı. Göğün başlarına çökmesinden korkarlar. Diyor ki arkadaşımız da Orhun Türk yazıtlarındaki üstte gök çökmedikçe altta yağız yer delinmedikçe cümlesi bu ünlü cümleyle yukarıdaki hemen hemen aynı değil midir diye soruyor. Çok enteresan geldi bana bu bağlantı.
Hemen hemen aynıdır. Keltlerle bağlantımız var. Tabii Keltler sonuçta tarihin sahnesinde Ankara'yı devlet yapan, başkent yapan halk biliyorsunuz. Galata, Galata Keltleri. Şimdi Türklerle Mısırlılar arasında cereyan eden bir savaş sonucunda Mısırlardan elde edilmiş olan savaş ganimeti Çapa. Ankara Kalesi, Ankara, Angora, Ansira, Ankara, Ankara, yükselme. Tabii o Keltlerle şimdi bizim binlerce yıl önce bağımız var. Bugünkü Keltler aynı Keltler değil. Yani bu iş bitmiştir. Öyle söyleyeyim. O günle bugünü karıştırmayalım. Bu arada İsveç mitolojisinde de bize benzer bazı mitolojik bilgiler, benzer bilgiler bulunmaktadır. Hemen hemen aynı olmakla beraber. Mesela tavsiye ederim. Ritüel diye bir film var. Ormanda geçiyor. İnsan kurban ediliyor. İnsan kurban olarak veriliyor. Şimdi bu ormanda oturma hadisesini de şöyle düşünelim. Biz dünyaya getirildiğimizde dünyada bizden başka varlıklar yaşıyor. Zaman içerisinde işte yaşanılanlar, yerin altına girenler, görünmez hale gelenler, boyutu düşen insanlar, boyut çıkmaya çalışan insanlar vesaire gibi birçok metafordan bilgi sahibiyiz. Fakat kimse şunu unutmasın. Eğer dünyada bir tarih yazılacaksa Sümer'le başlar. Sümer'le başlayan bir şeylerle yazılacaksa Türk demektir. Bunu çok net söyleyebiliriz. Yani bu soru çok afaki bir soru oldu. Bağlantı var mı? Demak bu. Bütün, bakın ben ne dedim? Ademoğlu olan herkes Türktür. Demak bu. Hepimiz Türk'üz. Ama orada benim bir ayrımım var. İblis'le beraber olmuş. Lilith'ten devam eden soylar içimizdeki insanımsılardır. 1960 yılından beri dünya nüfusunda yaşanmış olan artış mümkün değil böyle bir nüfusun dünyayı barındırması.
Bedir Ruhselman ne der? Dünya nüfusu 7 milyarı geçtiğinde yukarısı bundan daha fazlasına müsaade etmez. Gökler ve hasat zamanı der. Peki ne diyorlar dünya nüfusu için? 8 milyardan fazla. Bu bir yalan. Peki Elon Musk ne diyor? Dünya nüfusu aslında 8 milyar değil, şişiriliyor diyor. Efendim, tanrıların arabaları var. Tanrılar, uzay tanrılar mı? Yaratıcı tanrılar mı? Kimler kim? Bana göre yaradan tektir. Ondan başka ilah yoktur. Ha, göklerin melekleri vardır. Melekler, görevli melekler vardır. Farklı boyutlarda, yüksek boyutlarda, farklı yaşam formlarında yaşayan varlıklar vardır. Dünyayı ziyaretleri esnasında bunları Tanrı zannedebilirler. Mesela son dönemde beklenen Deccal meselesi aynıdır. Deccal gelecek, baskı yapacak. Allah benim diyecek, Tanrı benim diyecek, bana inan diyecek. İnanman için ortadan ikiye bir insanı bölecek, sonra tekrar yaşamdır. Misal. Ama bunu bilirsen, yani bu bir metafor mesela, masal. Bunu bilirsen, bu kazığı yemezsen Sırat Köprüsü'nden geçmiş olursun. Bu kazığı yersen, sen de Deccal'le beraber artık başka bir dünyanın dünyası var mı bilemem. Başka bir evrene, başka bir gezegene yolculuk yaparsın. Bu kadar basit efendim.
Pek de böyle güzel olmayan bir yere yolculuk yaparsınız muhtemelen öyle bir durum olursa. Deccal'le birlikte çok iyi bir yere gidileceğini düşünmüyorum çünkü ben.
Hayır, zaten kaçmak için Mars'a yol yapıyorlar devamlı. Mars'a. Dünyanın çivisi mi çıktı? Yok. Niye? Ben ne demiştim bir YouTube kanalında? Şimdi Tanrı'nın zamanı. Tanrı bizzat kendisi geliyor. Tamam mı? Yani şimdi bizim Türkiye'deki Türklerde oh biz Türktür, Türk'üz kurtardık. Öyle değil bu işler. Çok namaz kıldık kurtardık. Hiç öyle değil bu işler. Çok inandık mı öyle değil. Gelince bakarsınız. Yani madde ve mananın bütünleşmesinin nasıl olduğunu herkes görecek ki özellikle Allah'ın yeryüzüne ineceği, yeryüzünde Hazreti Mikail'in kılıcıyla şeytanı öldüreceği mevcut rivayetleri mevzu bahisken, eğer bedenlenme insan bedeninde transferleme söz konusu iken herhalde insan formunda geleceklerdir. Herhalde göreceğiz hep beraber.
Ya pek de böyle görmek istediğimi söyleyemeyeceğim. O zaman yaşamak da beni birazcık korkutmuyor değil. Çünkü inançlı bir insan olarak ne yaptık, ne ettik, gerçekten ne olacak düşünmeden edemiyor insan.
Yapacak bir şey yok Hakan Bey.
Öyle.
Yaşanacaklar, yaşanacaklar, yaşanacak.
Mutlaka öyle. Mutlaka öyle.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle kısa oldu biraz belki sizlere göre zaman su gibi aktı geçti muhtemelen sizin için ama bir saatin üzerinde çok güzel bir sohbet yaptık. Sohbetin sınırsız devamı gelecek ve sizlerden benim hepiniz biliyorsunuz açıklamalarda mail adresim yazılı. Oradan siz de Hüseyin Hakkı Kahveci'ye sorularınızı bana ulaştırarak iletebilirsiniz. Hakkı Bey buyurun, sizin de son sözlerinizi alalım.
Bizim son sözlerimiz tüm düşünenlere, düşünce sahibi olanlara, anlama kıtlığı çekmeyenlere bizden selam olsun. Şimdi Hakan, sana özel bir söz verdik. Böyle bu devamlı akışta olacak bir yayın sistemi. Yani hemen hemen her hafta bir kere de olsa Hakan'la bu özel detayları konuşup sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabii ki değerli arkadaşlar, bizi incelemek ve bilgi sahibi olmak için Instagram, Twitter, YouTube ve Facebook'ta H. Hakkı Kahveci olarak bizi de takip edebilirler. Sevgi ve saygılar. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Takipte ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.